Merhaba arkadaşlar. Bugün bisiklet vlogunu çekeceğiz. Arkadaşlar arka, ön kapara, kamerayı alamadığım için böyle çekiyorum. Önümde de arkadaşım var, Ege. Şöyle göstereyim. Tam gösteremiyorum. Ve şimdi gidiyoruz.
Çünkü kamera ters.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu videoda çok konuşmak istemem. Ege bu taraftan gidelim ya. Ya buradan.
Hamza.
Hmm. Arkadaşlar buradan gidiyoruz.
Sen beni ezmeyeceksin. Beni, sen beni.
Arkadaşlar burası yokuş.
He yok, pedalı bırak.
Aa yokuş.
Sağ mı sola mı?
Sağ.
Sağ mı? Sağ mı?
Arkadaşlar ve girdik. Güneş bu tarafa baktığı için kamera biraz gözüke, gözükebilir.
Senin yüzünden şimdi şeyimi vurdum zaten.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar ar- önümde arkadaşım var. Geziyoruz. Bisiklet vlogu diyebiliriz. Arkadaşlar geçerken size Kur'an'ımızı da göstereceğim. Hadi. Lan dur dur dur. Kedicik ezecektim, geç. Kedicik çıktı. <laughs> Evet gidiyoruz. Arkadaşlar çok hızlandım. Aa! Girdik.
Ya ya.
Bak.
Ya ya ya. Pedal çevirsene değil mi?
Arkadaşlar kediyi eziyordum az daha. Kedicik.
Ya kedi yok yolda. Kaçma. Gel. Nereye?
Kolay yoldan. Şöyle arkadaşlar kolay yoldan gideceğiz. Tam net oluyor mu görmüyorum ama. De.
Flaş açarsan ne olur?
Ama orada arılar var Ege.
Gel biz bakalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar arılar var, geri dönüyoruz.
Videoyu iptal ettik.
Yani başka...
Ay bu yolu iptal ettik diyecektim. Ne videosu?
Gel buradan çıkmayak bence. Şu arkadan çıkak.
Yürü.
Burası yokuş ya. Hadi gel.
Tam da orası değil.
Gel gel. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar bu video biraz
Araba geliyor.
şöyle.
Arkadaşlar yavaş gidiyorum çünkü çünkü elimde kamera var. Ağır bir de onun için. Ve gidiyoruz. Yine bir yolumuza kedicik çıktı. Bakın. Gördünüz. Kedicik.
Dur dur.
Hadi. Hadi abi. Arkadaşlar video çekmek. Ne gidiyoruz? Arkadaşlar gidiyoruz. Ege
Bir beklesen diyorum ya. Arkadaşıma baktım. Görünüyor mu?
görünüyor. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ben böyle sürmem. Ama şu an elimde kamera olduğu için, ağır olduğu da için normal sürdüğüm gibi süremiyorum. Arkadaşlar hala gidiyoruz. Gidiyoruz. Kedicik. Arkadaşlar şu anda üç tane kedicik önümüze çıktı. Toplam üç.
Ben sana aldım. Çok terli.
Yine yokuş, yine yokuş.
Hayır. Yeter. Tamam ben böyle takacağım. Bak omuzun yamuk oldu. Nasıl? Evet.
Arkadaşlar şöyle bisikletim.
Hatta bir tane kadın ben gördüm böyle kalmıştı.
Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bayağı bana burada ağırlık taşıyor.
Ama hiç olmadı. Ama olabilir değil. Ama çok terli.
Ve arkadaşlar geri yer, yerimize başladıktan sonra geleceğiz.
Kim ya? Ben senin yüzünden bilgi evine gidiyorum.
Ve şu anda yine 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 aynı yokuş.
Başka sınıfa gittim. Öbürleri de iki B'ye gitmiş. Bir sandalye koydu ya. Azra abla, sen korona karnını alıyor musun?
Al bak al. İyi oldu. Tamam aslında.
Hala yollar. Asla yedi. <laughs> Arkadaşlar yeni bir günden sonra geldik. Ve yolculuğumuz burada sona erdi arkadaşlar. Bu videoya on bin like gelirse çok sevinirim. Ve yorum yazmayı ve öbür videoda arkadaşlar biraz ses düşük olabilir çünkü o bayağı rüzgar vardı. Yeterince iyi dinlemeye çalışın. Dinlerseniz çok güzel bir video oldu. Ve geldik. Ve bye bye.